Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size Brawl Stars kartlarımı göstereceğim. Şekerci Sandy var. Bunu çok seviyorum. Balina Bekçisi Nita. Varsayılan Squeak, Alevli Brock, Mekabo, Varsayılan Belle, Süperstar Sütü, Johnny Max, Muhafız Rico, Prenses Sprout, Tepli Brock, Horus var arkadaşlar. Alevli Brock, Kupa, Kırmızı Ejder Jesse, Robo Spike, Doğuştan Kötü Buzz, Varsayılan Tara, Kupa Hırsızı Jesse, Trix, Kötü Colette, Burgerlo, Varsayılan Amber, Sokak Kıyafetli Max, Sahilde Mortis, Uykucu Sandy, Başsız Sütü, Bataklık Jean, Bandita Shelly, Futbolcu Colt, DJ Frank, Mısırcı Rico, Mağara Adamı Frank, Mareşal Albay Ruffs, Brawl Van Rosa, Muhafız Rico, Varsayılan Barley, Muhafız Rico, Muhafız Rico, Akça Ağaç, Akça Ağaç Barley, Amber De La Vega, Yakışıklı Colt, Iniesta, Mortis, Yıldız Çeli, Rico, Muhafız Rico, pardon arkadaşlar, Mısırcı Rico, Varsayılan Bibi, Alevli Brock, Varsayılan El Primo, Savaşçı Bo, Ninja Ash, Leonard Carl, Mağara Adamı Frank, Mağara Adamı Frank, Lunar Piper arkadaşlar, buna ben bayılıyorum. Lunar Piper şöyle göstereyim, netçe görebilirsiniz. Lunar Piper, Futbolcu Colt arkadaşlar, buna da bayılıyorum. Talih düşmanı Tara. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Talih düşmanı Tara. Bataklık Cin'i de göstereyim arkadaşlar. Şöyle iki tane var bundan. Varsayılan Meg, Muhafız Rico, Aslan Dansçısı Brock, Gladyatör Colette, Şıklı, Alevli Brock, Noel Baba Dynamike, Şıklı, Büyücü Byron, Süperstar Stu. Buna bayılıyorum arkadaşlar. Varsayılan Ash, Noel Baba Dynamike, Muhafız Hırsız Rico, Kupa Kırmızı Ejdercesi, varsayılan Bull, Varsayılan Meg, varsayılan Tara, Samuray Albayrak. Arkadaşlar, gözükmediyse özür dilerim. Anka Crow, Karanlık Lord Spike arkadaşlar, buna da bayılıyorum. Horus Bo, Krallo, Kurt Adam Leon, Şekerci Sandy, Muhafız Rico, Mısırcı Rico. Arkadaşlar, futbolları gösteriyorum şimdi. Weghorst, Minecraft'ta var. Efsane Tilki, Dikenli Yay, Ronaldinho, Jeriksen, Toria. Toria arkadaşlar, bir dakika bekleyin, elime alayım. Yine Toria arkadaşlar. Gomis, Kante, Bakasetas, Umut Bozok, Benzema, Cucurella, arkadaşlar Murekson, Van Dijk, Juan Mata, Toria, Joao Calet, David, Raymond Beşiktaşlı. 8 bit arkadaşlar. 4. seri bunlarda. Yavru Ejder, İnek, Vampir Lord da PUBG'den arkadaşlar. Lo, Korkusuz Maden Savaşçısı, Sahilde Brock, Lav Tazısı arkadaşlar, bir tane daha Bull, Rosa, Mortis, Gezgin Maceracılar, Tilki Avcısı arkadaşlar, Ninkodo, Valencia, Eto, Maradona, Maxi Gomez, Martinelli, Martinelli arkadaşlar, Altay Bayındır, Taygo, Carvajal, Marquinhos, Jorginho, Maxi Gomez arkadaşlar, burada 100 tane daha var, onları da göstereceğim. Bakasetas, Bull, Berito Trio, Crimson Thunder, Myers, Marexion, Carnival, Marancia, Minson, İbrahimovic, Van Dijk, Bibilant Bibi, Maxi Gomez, 3. Maxi, Deli Ali, Sadio Mane, Balotelli, Fekir, Altay Bayındır, Ramsdale, Altay Bayındır arkadaşlar. 30. seriden bir tane daha varsayılan Mac, Cristiano Ronaldo, Gavi, Roberto Carlos, Neymar, Neymar arkadaşlar, Ruben Vezo, Upamecano, Dybala, Beşiktaş Vodafone Arena, Taigo, Brock, Teypli Brock. Teypli Brock arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ay Mısırcı Rico pardon. Efsane büyülü tilki. Yeşil elmas kazmalar. Walker. Benzema. Muleko. Minson. Firmino. Pogba. Valverde. Ronaldo. Valdir. Antony. Lewandowski. Ronaldo. 3. Ronaldo'muz. Neymar. Messi. Rodri. Kimmich. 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 Arkadaş. Alexander.